Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, lambamızın pillerini değiştireceğiz. Normalde üç tane birer buçuk volttan oluşan dört buçuk voltluk pil kullanıyordu. Arkasında da görüyorsunuz. Bu şekilde iki ayrı yanıyor. Burası bir yanıyor. Burası ayrı yanıyor. Biz bunu üç tanesini ayrı ayrı değil de bu şekilde dolmayan pillerinden bir tane on sekiz altı yüz elli pil kullanarak bunun yanmasını sağlayacağız. Biraz sonra montajını yapacağım arkadaşlar. Montajı kolay. Vidalarını sökmüştüm bunu zaten. Gördüğünüz gibi içi bu şekilde gayet basit. Ee, yine şu bölgeyi alacağım mecburen. Çünkü e, buraya on sekiz altı yüz elli pili koymam lazım. Bu olmadan e, maalesef bu olursa olmuyor. Çünkü burada da bu var. E, o yüzden oraya da olmuyor. Burayı bu şekilde alacağım. Yine on sekiz altı yüz ellinin artı eksisini buradan vereceğim. E, o şekilde montajını tamamlayacağız. Ve lambamızı yine aynı zamanda bir tane T P kırk elli altı kullanacağız arkadaşlar. E, pilimizi şarj etmek için. Bakalım yapalım. Ondan sonra tekrardan döneceğiz. Evet, montajını tamamladık arkadaşlar. E, pilimizden artı eksiği aldık. T P elli altımızın e, batarya girişine verdik. Yaklaştırayım şöyle. Buradan B artı B eksine verdik arkadaşlar. Yine e, lambamızdan gelen artı ve eksi kutuplarını da buralara e, lehimledik. Gücü de buradan alacak. Yani şuradan da şuradan da alabilir. Buradan e, telefonunuzun şarj aletiyle buradan da şarj edebilirsiniz pilinizi. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Denemesini yaptık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şimdi büyük taraf yandı. Bunu öbür tarafa çektiğimiz zaman küçük taraf yandı. Her şey tamamdır. Sadece şunu e, bir yer belirleyip e, bir çıktısını vermem lazım. Dışarıya az bir şey çıkıntı vermem lazım. Lehimle yapıştıracağız. Yine aynı zamanda dediğimiz gibi e, şunu kesmemiz lazım ki e, şu pilimizi oturtturalım. Gayet basit bir olay. E, siz de yapabilirsiniz. Devamlı pil alıp e, pil yenileme derdine kurtulmak istiyorsanız bir tane T P kırk elli altı, e, bir tane on sekiz altı yüz elli pil. E, başka da zaten yapacağınız başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. E, şimdi diğer montajlarını tamamlayalım. E, tekrardan son halinde size gösterelim.
Evet, bu da son hali. Şu an bitmiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oluyor. Şu an e, kırmızı lambayı görüyorsunuz. İçindeki e, pilimiz şarj oluyor şu an. Bu kendinin e, bu açma kapama düğmesi biraz zor. Normalde herhalde oksitlenmiş. Gördüğünüz gibi lamba yanıyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Kolay, siz de yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi şarj alıyor. Yine vidalarını taktık. Burayı boşalttık tabii, içi boş. Bu şekilde. Sadece size bir fikir olsun. Ee, yapabilecek arkadaşlar yapmaya çalışsın. En azından e, dışarıya böyle şeyler için boş yere para vermeyin arkadaşlar.